Herkese merhaba. Dünyayı Değiştirmeyecek Fikirler podcast'imizin yeni bölümünde birlikteyiz. Şu anda karşımda iki farklı yüz var. Bugün farklı bir şey deniyoruz ve Bilge de bizimle birlikte. Bilge merhaba.
Merhaba.
Cem sen de bir merhaba de.
Merhabalar.
Bugün Bilge'yi konuk almayı düşündük ve Bilge bize çok sevdiği Acapella'dan bahsedecek. Bakalım neler çıkacak. İnsanlara Acapella'yı öğretecek Bilge bugün. Özellikle bana öğretecek bence. <laughs> Yıllardır takip ediyorum ama hala bilmiyorum. Bilge, Acapella ne?
Acapella şöyle, aslında koroya göre daha küçük oluyor. Sadece insan sesiyle yapılan müzik diyebiliriz aslında. Yani hiçbir şekilde enstrüman kullanmadan enstrümanın yerine insan sesi dolduruyor şarkıyı. O şekilde sadece insan sesiyle yapılan bir müzik türü diyebilirim.
Peki Acapella koroya göre daha az kişiyle dedin. Bir sınır var mı? Mesela on beş kişi mi? sekiz kişi mi? yirmi sekiz kişi mi?
Ya aslında şöyle, koroda bir sınır yok mesela, sanıyorum ki çok fazla olması çok sıkıntı olmuyor. Koroda çok fazla insan sayısı, ama akapella'da şöyle, e, şimdiye kadar hep hani gördüğümüz akapella grubu diye e, direkt çıkan gruplar en fazla altı kişi olarak oluşuyor. Ya çoğunlukla beş oluyor hatta. Bizim grubumuz da aslında akapella'ya girmiyor. Sadece biz e, o şekilde düşünüyoruz. Biz birazcık kılıf uydurduk gibi oldu yani. Aslında oda müziği, ensemble gibi bir şey oluyor aslında bizimki.
Yani evet, söylediğin şey hani kişi sayısı sınırlı ama mesela yabancı ülkelerde falan çok kalabalık akapella şeklinde müzik yapan gruplar var. Aslında çok esnek bir tanım bu ya. Hani öyle tanım gereği öyle söylenmiş ama çok da şey değil yani, aksi bir sürü örneği var.
Peki bizim grubumuz dedi Bilge. Sizin grubunuzun adı nedir?
Acapella Tangram.
Instagram'da bulabiliyoruz değil mi? Acapella Tangram.
Evet, Instagram'da görebilirsiniz. Çok aktif değiliz ama aktif olduğumuz dönemler oluyor.
Güzel.
Bir de inaktif olduğumuz dönemler, dönemler oluyor. Şu an inaktif dönemdeyiz.
Peki o zaman ben yeni bir şey soracağım. Neden acapella yapmayı seçtiniz mesela? Neden koro değil de acapella mesela?
Şöyle, aslında ben Güzel Sanatlar Lisesi'ne ilk gittiğim sene koroya çok merak saldım. Ama dokuzuncu sınıftan onuncu sınıfa geçerkenki yaz herkesin hani akapellayı biraz bilen insanların bildiği bir grup olan Pentatonix'i fark ettim, keşfettim. Ve Pentatonix'i dinledikçe, dinledikçe, dinledikçe bu format daha çok hoşuma gitmeye başladı. Ben yaklaşık on sene kadar sanıyorum ki korolarda söyledim ama daha çok bu formatı sevdim. Çünkü akapella'da şöyle oluyor. Koro biraz kısıtlı bir şey oluyor. Daha doğrusu bizim ülkemizde öyle. Koro eserleri söyleniyor mesela. Çok fazla bizim ülkemizde hani şey görülmüyor. Bir popüler bir şarkıyı alıp koroya uyarladıkları, koronun popüler şarkı söylediği çok fazla görülmüyor. Koro eserleri üzerinden gidiyorlar genelde. Öyle olunca belirli şeyleri söylemek zorunda kalıyorsun. Acapella'da ama daha geniş bir alan var gibi geldi. İstediğin taraftan yaklaşabilirsin. Aslında bizim de sayıca beşten fazla olmamızın sebebi şu. Hem koro hem akapella arası bir şeyi seviyorum ben. Yani koro kadar güçlü bir sound, hani O kadar olmasa bile koro gibi güçlü bir sound yakalayabilmek, aynı zamanda popüler şeyleri söyleyebilmek için aslında sekiz dokuz kişi olarak gidiyorum ben. O şekilde yani aslında akapellayı bundan dolayı seçtim.
Peki benim anladığım akapella'da farklılık ve yaratıcılık daha fazla diye anladım koroya göre.
Evet, yani benim gördüğüm hep öyle oldu. Başka bir ülkede yaşıyor olsaydım böyle olacağını düşünmüyorum ama çünkü uluslararası festivaller oluyor bazen. Hani bizim ülkemize de diğer ülkelerden korolar geliyor. İsmi akapella mesela ama yirmi beş kişiler. Öyle şeyler de olabiliyor. Yani başka ülkede yaşasaydım bununla alakalı farklı düşünebilirdim belki de. Ama burada böyle gördüğüm için hep.
Peki o zaman Cem sen de akapella yapıyorsun. Sanki sadece Bilge yapıyormuş gibi olmasın yani. Sen de bir bu grubun bir üyesisin bildiğim kadarıyla.
Evet, biz Bilge ile işte üniversitede tanıştığımızda ben san- sanırım lisans birdeydi değil mi? Bir anda böyle bir arkadaşlar toplaşıp böyle insanları davet edip hadi biz şey yapalım, oda korosu yapalım, işte şarkı tınlatalım, edelim diye bir girişimim olmuştu benim. Ama saniyesinde elimde patladı. O zamanlar Bilge ile çok tanışmıyoruz. Meğersem Bilge de çok seviyormuş hani ses olayını, tınlatma işini. Böyle konuşurken falan işte bahçede sigara içerken okulun bahçesinde ben durumu anlattım ya, böyle hani bozguna uğradığımı anlattım yani saniyesinde. Böyle konuşurken falan böyle bir girişimde bulunsak diye konuştuk Bilge ile. Bizim o Acapella Tangram aslında öyle kuruldu. Çok da iyi oldu yani.
Kaç senedir varsınız siz şimdi?
Kaç olduk ya? sekiz olduk mu?
Evet, sekiz sene oldu. iki bin on yedide kurulduk. sekiz seneye yaklaştık.
Aynen, biz lisans ikiydik sanırım.
Peki Bilge, o zaman sana bir şey sormak istiyorum. Yine akapella ile ilgili tabii. Bu akapella sana ne kattı? Mesela ne öğretti? Hayatında neyi değiştirdi?
Yani kişisel gelişim olarak aslında beni geriletti mi ilerletti mi bilmiyorum. Çünkü ben hani böyle insanlara çok fazla yanlış anlaşılmak istemediğim için bir noktada da böyle bir, bir grubu yönetmeye başladığında hani bir de ben aslında şef de değilim. Ben sadece grubun çalıştırıcısıyım. Normalde koro şefleri çıkarlar önde koroyu yönetirler. Benim öyle bir vasfım da yok sahnede. Sadece mutfakta ben koro şefi oluyorum aslında. Çalıştırıcıyım yani temelde. Ama birinin çalıştırıcı, çalıştırıcı olması gerekiyor. Çünkü birilerinin her şeye odaklanıp her şeyi dikkatli dinleyip her şeye bir şeyler söylemesi gerekiyor. Ben de işte o her şeye bir şeyler söyleme kısmında biraz buyurmak gibi hissettiğim için ister istemez uzun zaman boyunca bu konuda sıkıntı çektim aslında. Yani özellikle üniversiteden mezun olana kadar, hani bu iyice ciddi bir pozisyona gelene kadar insanlara böyle buyurmakmış gibi hissediyordum. O yüzden bu konuda rahatlayana kadar açıkçası çok da şey yapamadım. İnsanlara bir şeyleri söylemekte rahat edemedim grup içerisinde. İnsanlarla ilgili değil ama hani tamamen benimle alakalı aslında, ben o şekilde hissettiğim için.
Yani insanlar aslında bir akapella grubundaysa bunun bir yürütücüsü olduğunu ve onun söylediklerinin dinlenmesi gerektiğini bilerek geliyorlar yani buna. Bu seninle ilgili tamamen.
Evet, aynen öyle. Yani benimle alakalı. Ya o konuda aslında beni geliştirdiğini söyleyebilirim. Artık hani insanlara bu buyurmakmış gibi hissetmiyorum. Ama hani şöyle bir şey oluyor. Acapella benim için gerçekten hep çok önemli bir yerdeydi ve bizim ülkemizde eksik kalmış yönlerden biri, müzikal yönlerden biri olarak düşünüyordum. Ve insanların yavaş yavaş buna yönelmeye başladığını Fark ettim işte TikTok'ta, Instagram'da böyle şeylerin fazla izlenme aldığını, böyle şeylerin de büyüyebildiğini görmeye başladım. Öyle olunca bunu birazcık daha ciddiye bindirmek istedim. Ama tabii ki de bizim grubumuzdaki bütün insanlar müzik öğretmenliği mezunu insanlar. Şu anda da hani ülkemizde müzik öğretmenlerinin kazancı vesaire falan böyle şeyler hani sıkıntı olduğu için insanlara profesyonel olarak tamamen buna yönelin diyemedim belli bir süre. Belli bir süre sonra söyledim bunu. Profesyonel olarak bunu yapmaya başlayalım. Çünkü bundan bir şeyler elde edebileceğimizi düşünüyorum ben diye. Ama işte maalesef yani insanların bir taraftan da sürdürmesi gereken bir hayatı var. Ondan dolayı ben de bunu daha çok böyle insanların gelip bir araya toplanıp yapmaktan keyif aldığı ciddi bir hobi gibi bir yere koydum kendi hayatımda. Onlara da bunu söyledim, hani artık hani profesyonel düşünmemize gerek yok bununla ilgili olarak. Ama ben kesinlikle profesyonel olarak yapabileceğimiz bir durumda olsaydı bir yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi ülkemizde eksik kalmış bir yerde olduğunu düşünüyorum yani müzik anlamında.
Ben hep böyle sen akapella yapmaya başladığından beri hep aynı şeyi hissediyorum ya da düşünüyorum böyle. Yani bir firma bunu neden reklamında kullanmaz mesela? Harika olur yani. Hem yaratıcı, hem farklı, hem sanatla da ilgili. Ülkemizde dedin, yani yine Türkiye gerçekleri maalesef vuruyor yani yüze. Ama ben bunu konuşmak istemiyorum. Zaten çok fazla negatif şey var. O zaman dünyaya dönelim. Mesela dünyada akapellayı yapan kimler var? Hangi gruplar var? İnsanlar akapellaya merak ederse hangi gruplar ilk karşılarına çıkar sence?
En bilindiği Pentatonix. Hatta ben de şöyle görmüştüm onu. iki bin on iki Facebook dolaşırken birinin paylaştığını gördüm. Pentatonix'in ev ortamında çekilmiş bir We Are Young şarkısı vardı, hatırlıyor musun?
Hı, hatırlıyorum.
We Are Young'ı yapmışlar, beş kişi oturmuşlar bayağı ev ortamında ortalarına bir mikrofon koyup söylemişler bunu. Oradan yakalanmıştım ben buna ve Pentatonix'le aslında dünyada, yani dünyada en çok bilinen akapella grubu oldu gerçekten. Dünyada en çok bilinen akapella grubu olmak bence imkansız bir şey. Yani imkansızı başardılar gibi. Ya bu hep çünkü çok geride kalmış bir konsept olduğunu düşünüyorum ben genel olarak.
Müzikten çok, yani sanattan anlamam demeyeyim de müzikten çok az anlayan biri olarak söylüyorum. Neden akapella geride kalsın ki? Bence çok keyifli yani. Dinlemek çok keyifli. Neden yani?
Çünkü şöyle, çoğu insan enstrümanı tercih ediyor insan sesine.
Anladım.
Ama bence bu biraz bizim ülkemizde böyle. Yurt dışında bence çok popüler bir konsept, akapella konsepti.
Tabii ki öyle ama yine de mesela Pentatonix patlamadan önce herhangi bir böyle çok ünlü bir akapella grubu yoktu. Bakıyorum mesela ben geçmişe, hani Pentatonix bayağı patlamış bir grup. Hiç bu kadar fazla dünyada bilinir hale gelebilen bir akapella grubu yoktu. O yüzden diyorum geride kalmış. Müzik anlamında, müzik tarihi anlamında bakacağın zaman çok yeni bir şey aslında akapella.
Evet öyle.
Ben burada mesela bir şey soracağım. Akapella en üst seviyede nereye gidebilir Türkiye'de?
Profesyonel olarak.
Evet, yani ne olabilir? Bir akapella ekibi ne yapabilir? Hayalinde ne olabilir senin mesela?
Aslında şey limiti belirlemek çok zor. Çünkü bence bu biraz şeyle alakalı.
Alakalı açıkçası. Parayla. Parayla çok bağlantısı var. Çünkü mesela iyi bir akapella müzik yapmak istiyorsan sahnede, bu arada bu tüm müzik grupları için geçerli. Hani sadece akapella has bir şey değil. Çok iyi bir ses ekipmanı olması gerekiyor. Çünkü çıplak sesle ve mikrofon arasında çok büyük fark oluyor sahnede. Ve işin içine mikrofon girince, yani ses teknikleri girince, ses ekipmanları girince bunu iyi bilen birisi gerekiyor. Ve e, Türkiye'de de şöyle bir gerçek var sanırım. Hani sesten böyle aman aman çok iyi anlayan birisi sanırım çok fazla yok ya. Varsa böyle bir elin parmağını geçmez. O yüzden orada biraz sınıfta kalıyoruz yani. Güzel bir başarı yakalamak çok zor gibi. Biz geçen sene iki bin yirmi üç yazı İstanbul'a gitmiştik. Voice Up etkinliği vardı. Bir akapella festivaliydi. Orada Real Group diye bir grup var. Bunlar İsveçliydi değil mi Bilge?
Evet.
İsveçliydi aynen. Ya bunlar akapella formatına pek girmiyorlar. Yani herhangi bir tür yapmıyorlar. Yani kendilerine has söylüyorlar. Bu beş kişinin arkasında bir hayalet altıncı üye vardı mesela. O grubun ses teknisyeni. Bu insan geliyor bu grupla beraber her yere, her ülkeye, her konser yapacağı yere onların sesini özenle, çok düzenli bir şekilde ayarlıyor. Onlara işte bir parçaya girecekleri zaman tonları kulak, kulaklığına yolluyor. Kablosuz kulaklıkları var. İşte mikrofonları çok özel vesaire. Toparlamam gerekirse tabii ki emek çok önemli. Yani kişisel verilen emek, grupça verilen emek çok önemli. Ama işin içine e, para gerçeği çok büyük giriyor. Hadi o sorunu çözdün. İyi de bir ses teknikeri gerekiyor grup için.
Çok yakın zamanda sen de bana önermiştin. Flu T V'de sesle ilgili bir video çıktı. Kişilerin ismini hatırlamıyorum orada. Kişinin ismini hatırlamıyorum. Türkiye'de sesle ilgili bir talebin olmadığını söyledi ve sesle ilgili talebin olmamasında ilginç bir teoriye bağladı. Türkiye'de camilerdeki bu ezan sesinin çok kaliteli gelmediğini ve insanların bu kaliteli gelmeyen sese alıştığı için daha kaliteli sesi talep etmediğini söylüyordu. İlginç bir teori. Doğru olabilir, olmayabilir. Ama ben bunu bazen görüyorum. Ses konusunda değil ama estetik konusunda mesela. Mesela ben yani yurt dışında gördüğüm, gittiğim yerlerde binaları daha estetik buluyorum. Çünkü bence insanlar bunu talep ediyor. Ya da evlerin içini daha estetik buluyorum. Çünkü insanlar bunu öğreniyor. Yani aslında bu estetik, duyma, daha iyiyi isteme de biraz kültür meselesi sanırım. Evet, iki tane katılan insan var şu anda bana. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. İki tane insan bana katıldı. O zaman başka bir soru sorayım ben. Bu sefer Cem'e soracağım. Cem, sen hangi enstrümanları çalabiliyorsun?
Abi benim ana enstrümanım violaydı. Müzikle böyle ciddi ciddi uğraşırken. Viola ana enstrüman, piyano her müzik bölümü okuyan insanın zorunlu çalması gereken ana enstrümanı gibi bir şey aslında. Yani işte müzik teorisini falan ondan görüyoruz e, vesaire. Herkesin ufak tefek çalması gerekiyor belli bir düzeyde. Bir de işte müziğe başlarken neye başlamıştım? Gitarla başlamıştım kızlara hava atmak için. Müziğe başlama sebebim oydu. Sınıfımdaki kızlara hava atmak. Oradan buraya geldik işte.
O kadar kötü ki müzik kulağım. Yani kızlara hava atmak için o konuya hiç girmemem daha iyiydi benim için yani.
Çok doğru.
Evet Bilge, kötü doğruysa doğru. Bunu Doğrulamana gerek yoktu şu anda. Neyse, sana soralım bakalım, sen hangi enstrümanları çalabiliyorsun?
Ana enstrümanım lisedeyken kemandı. Sonra üniversiteye geçince şan oldu. Ama çalabildiğim enstrümanlar işte gitar. Bir ara üniversitede bağlama öğrettiler. Ney öğrettiler. Başka işte piyano zaten zorunlu enstrümanımız. O şekilde.
Ama bizim okulda, bizim müzik bölümünde çok saçma sapan bir sistem vardı. Hangi dersin kapsamına giriyordu Bilge o? Ney muhabbeti?
Türk, Türk sanat müziği.
Türk sanat müziği miydi?
Evet.
Türk sanat müziği kapsamına ney giriyor bizim okulda? Ya şöyle aslında dersin bir kısmı bize işte Türk sanat müziği teorileri, işte makamlar, o şekilde böyle teorik eğitim veriliyor. Ama yanında gariptir ki zorunlu olarak ney çalmamız istendi. Ney üflememiz istendi. İşin komik tarafı şu, bu sadece bir dönem istendi bizden. <laughs> Yani biz dönem sonunda anca ses çıkarmayı başardık, bir daha da ney görmedik.
Evet, şöyle oldu. Bu bir senelik bir ders. Birinci dönemde bayağı bize bir sürü makam öğretildi. Hiçbir şey hatırlamıyorum şu an. İkinci dönemde de o işte yazılı olan kısımdan çıktık. Dediler ki bu dönem sadece enstrüman öğreneceksiniz ve Türk sanat müziği söyleyeceksiniz sınavda. O işte T S M'ye ait şeyleri, notaları verdiler bize. Şunları söyleyeceksiniz, bunları söyleyeceksiniz. Bir de neyden ses çıkaracaksınız? Dizi çalacaksınız, işte atıyorum do, re, mi, fa, sol çalacaksın neyden. Biz bunu yaptık ve sonra bir daha da suratına bakmadık. Yani nasıl bakalım, çünkü bir daha ses çıkaramadım ben. Bir sınavda çıkarabildim. Bir daha da ses çıkaramadım yani. Böyle hani hiçbir zaman kullanmayacağımız, hiçbir zaman hiçbir şey yapmayacağımız bir şeyimiz olmuş oldu yani. Çok teşekkür ediyorum buradan.
Ben de hiç müzikle ya da sanatla ilgilenmemiş, eğitimini almamış biri olarak şeyi düşündüm böyle. Hani matematikte türev integral öğrenirken hocam bu ne işimize yarayacak gibi bir soru sorulurdu ya. Yani sizde de onu eğitim öyle bir halletmiş ki, ayarlamış ki hiç işinize yaramayacak ya da çok düşük temelde verilmiş şeyleri öğrenmenize sebep olunmuş. Yani öğrenmeniz sağlanmış. Tuhaf ya. Yani ya buradan bambaşka bir konuya girebiliriz aslında. Yani Türkiye'de kaliteli bir şey almak ne kadar zor. Kaliteli bir eğitim almak ne kadar zor yani. Ne kadar zor olabilir ki yani müziği kaliteli eğitmek, kaliteli öğretmek ne kadar zor olabilir ya?
Bu birazcık da hani bizim ülkemizdeki müziği öğretecek olan kişilere verilen imkanlarla da alakalı. Yani çünkü biz mesela Güzel Sanatlar Lisesi'ne giderken birçoğumuz şundan dolayı gidiyoruz. Yani gerçekten sınıfın çoğunluğunu bu tarz insanlar oluşturuyor. Anadolu Lisesi'ne giremeyecek insanlar giriyor mesela. Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazanıyorlar. Kulağı, yeteneği olduğu için kazanıyor. Son sene hazırlanıp Anadolu Lisesi'ne girebilecek bir puan alamayacağını biliyor ve o şekilde geliyor. Aslında tam olarak ben müzik okuyacağım diye gelen insanlar olmuyorlar oradakiler. Öyle olunca öğretmen de tam olarak eğitemiyor. Çünkü eğitilmek istemeyen birini de çok eğitemiyorsun bu konuda. Yani bizim sınıf otuz dört kişi falandı. yirmi sekiz kişisi böyleydi. Kendi isteğiyle ben müzik okuyacağım diye gelen çok azdı. Bu da birazcık da şununla alakalı. Ben babam küçüklükten beri beni içli dışlı ettiği için müzikle Ben birazcık olsun neyle karşılaşacağımı biliyordum ve sevdiğimi biliyordum bunu. Ama bu insanlar gerek maddi yetersizliklerden gerek başka şeylerden dolayı şimdiye kadar çok fazla müzikle tanışamamış insanlar olduğu için okula bir anda geliyorlar ve tabii ki de ilgisiz oluyorlar. Aynı şey öğretmenler için de geçerli.
Ben,
Öğretmenler yeterince iyi eğitim verilebilen koşullarda eğitim görmüyorlar zaten. Aynı şey bizim için de geçerliydi. Biz de çok iyi eğitim aldığımızı söyleyemem yani. Bir yurt dışındaki bir yere, herhangi bir yere kıyasla biz gerçekten vasat bir eğitim görüyoruz aslında.
ben burada bir şey hatırlıyorum. Sen mesela bilerek, isteyerek, severek ve bunu hayal ederek girmiştin Güzel Sanatlar Lisesi'ne. En çok isteyenlerden birisin anladığım kadarıyla o sınıfında, o ilk başladığında. Ama sende bile şöyle bir soru işareti vardı. Acaba olmazsa ne olur? Hatırlıyorum bu soruyu yani. Olmazsa ne olur diye. Yani sizin daha liseye kaç yaşında giriliyor? on dört mü? on beş mi? Öyle bir yaş değil mi? Yani o yaşta on dört on beş yaşında bir çocuğun acaba olmazsa ne olur diye bir liseye başlaması çok tuhaf geliyor ya da bir hayale atılması çok tuhaf geliyor. Bunu çocuğun düşünmemesi lazım. Sadece ne istiyorsa onu yapma yaşında aslında size ekstra bir sorumluluk yükleniyor. Ben mesela hiç sanatla, müzikle ilgilenmediğim için böyle bir sorumluluğum yoktu o yaşta. Çünkü matematiğe, fiziğe, Türkçe'ye, edebiyata bunlara çalışırsam herhangi bir üniversitenin bir bölümüne gidip oradan da bir şekilde bir üniversite okuyup bir şeye evrilebilirim gibi bir düşünce var. Ama müzikte, sanatta siz buna on beş yaşında karşılaşıyorsunuz. on beş yaşında maruz kalıyorsunuz. Bayağı güçlü bir zorluk aslında yani.
Olmazsa ne olurdan kastın ne tam olarak, ben onu anlayamadım ama.
Tamam, o zaman madem direkt açık söyleyeyim. Ben ilk üniversitemi bıraktığım için sen babana eğer Serhan abim gibi olursam ne olur diye sormuştun. Hani ben de bu müzikte böyle devam edersem, istemezsem ya negatif şeyler olursa, istediğim şeyi bulamazsam tekrar vazgeçebilir miyim sorusunu sorduğunu hatırlıyorum yani.
İnan ki hatırlamıyorum bunu.
Ben hatırlıyorum. Demek ki hafızam bazı yerlerde iyiymiş yani. Buradan da kuzen olduğumuz ortaya çıktı.
Evet.
Evet, o zaman yeni bir soru daha sorayım size. Acapella yaparken ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Şeylerle karşılaşıyoruz. Biz çok uzun zamandan beri, bak kaç sene, sekiz sene mi dedik demin? sekiz dedik değil mi? Ya biz sekiz sene, sekiz senenin ilk iki senesi Bursa'daydık. Bursa'da bir çalışma yerimiz vardı. O açıdan şanslıydık. Ama pandemi sonrası işte biz İzmir'e geldiğimizde grubun çoğunluğu İzmir'e taşındı. Birkaç üye değişti. Biz çok uzun zamanlar boyunca çalışma yeri bulamadık hiçbir şekilde yani. İnsanlara haber veriyoruz. Çalışma yerine ihtiyacımız var. Belediyeleri falan aradık. Hiçbir şekilde böyle adam akıllı olumlu bir yanıt yok. Biz yaklaşık üç yıldır abi benim evimde prova alıyoruz. sekiz kişi. Akşam yedi ile on arası. üç yıldır bu şekilde takılıyorduk. Daha yeni yeni şimdi bir sağ olsun bir müzik evi sahibi bize kapısını açtı. O şekilde şu an böyle bir ufak oturmaya başladık yani. Çünkü şey çok etkiliyor mesela provalarda. Diğer büyük dert şuydu. Hem çalışma yerimiz yok. Benim evde prova alıyoruz. Onun da bir şeyi oluyor. Hani ev ortamı.
Rahatsın. Koltuklar var işte, kanepe oturuyorsun, yoruluyor millet oturuyor. Mutfağa bir su içip gideyim bilmem bir tuvalete gidip geleyim falan. Ama çalışma ortamı şeyi sağlıyor.
Komşularınız ne diyor bu duruma? Ben de onu merak ettim.
O açıdan şanslıyız. Hiç hiçbir şikayet gelmedi. Çünkü şey yapıyoruz yani saatleri ona göre yani ondan sonra şarkı söylemiyoruz artık. Hani on zaten şey yasal sınır. Hani ondan sonra yüksek ses yapılamıyor falan. Ama hiç hani o açıdan şanslıydık yani. İlk başta ben de korkuyordum o muhabbetten ama sağ olsunlar üç yıl boyunca her pazar günleri.
O zaman iki soru soracağım. Hatta hayır, iki soru sormayacağım. Bir soru soracağım. Bu müzik evi size kapılarını açtı dediniz ya, ben hiç bilmiyorum. Yani bayağı size o müzik evini kullanmak için belli saatler içinde izin mi veriyor ücretsiz bir şekilde?
Şöyle aslında bu tarz şeyler hep biz şunu gördük yani kaç senedir çünkü uğraşıyoruz. Tamamen bağlantıyla alakalı. Mesela İzmir'de çok yeni kurulmuş bir koro bir anda belediye bünyesine alınıyor. Allah Allah diyoruz, bunlar kim? Hani hiç daha önce adını duymadığımız kişiler. Kişinin bağlantısı var bu yüzden. Ve biz yıllarca uğraştık yani bu tarz bir şey yapmak için, olmuyor. Şu şekilde bizim de bir bağlantımız sayesinde oluyor bu aslında. Bizim grubumuzda bulunan tenor arkadaşlarımızdan birinin tanıdığı bir müzik evi sahibi. Tanıdıkla oluyor yine o şekilde ve yapıyor. Pazar günleri onların komple müzik eviyle işi bittikten sonra, hani bütün dersler bittikten sonra biz giriyoruz. Akşam işte sekiz çeyrekle on buçuk arası mesela çalışmamızı yapıyoruz. Sonra kapıyı kilitleyip çıkıyoruz.
Şu anda sizin kaç üyeniz var?
dokuz olduk sanırım.
dokuz kişiyle devam ediyor. Siz yakın zamanda yeni bir üye alımı açmıştınız ve ben ona ta Kanada'dan başvurdum mesela. Ciddiye aldım ve buna başvurdum. Çok da güzel doldurdum. Neden alınamadığımı duymak istiyorum. Hiçbir cevap da gelmedi.
Abi hiçbir şekilde en ufak bir ciddiyet yoktu başvurunda. İsmini Serhan yazmışsın. Soyadını Sohoda yazmışsın. Bu buradan zaten yani. Ondan sonra en sevdiğim müzik türüne tezahürat marş demişsin.
Düzeltmek istiyorum. Fenerbahçe marşları olarak yazmıştım.
Ha,
Sadece marşlar yazmamıştım.
parantez içinde Fenerbahçe hatırlıyorum doğru. Yani bu sebeplerden ötürü ben direkt yani sana reddedildi diye geri dönüş mail attım, onu gördün mü sen? Seni çok güzel bir şekilde reddettik zaten mailde.
Direkt şöyle yaz, yazdık.
Peki.
Denied yazdık.
Siz kaybedersiniz demek isterdim ama o kadar kötüyüm ki siz kaybetmediniz arkadaşlar, emin olun yani. Biraz daha akapella'dan çıkıyoruz ama ben mesela ailede, bizim ailede çok fazla müzikle ilgilenen ya da ilgilendiğinde hemen başlayabilen çok insan var. Hemen birkaç seviye ilerleyebilen çok insan var. Ben hiç başlayamıyorum bile. Hani çok gerideyim. Olmuyor ya. Yani olmuyor. Bir de çok şey yapıldım. Zorbalandım yani. Yapamıyordum ve yapamadığım için çok zorbalandım. İlginç yani. Bazı şeyler genetik diyorlar ya. Yani genetik olsa bile olmayan şeyler de var. Mesela benim müzikle olan ilgim gibi.
Evet, gerçekten bu çok ilginç. Ailedeki istisnasız herkes de var bu arada. Sadece sende yok.
Mesela bu bir zorbalama biçimi
Herkes de var.
<laughs> Evet ama yani ben bir gerçeği dile getirdim, ne yapabilirim?
yani.
Bir şey diyeceğim Cem, bu bir zorbalama falan değil, bu tespit. Ben buna okeyim. Denediğimde tavırlar çok zorbaydı yani. Yıllardır hatırlatılan anlar var yani. O kadar dalga geçtiler ki. Bilge bir gün bana mesela do sesini çıkart diyor. Do diyorum, R'den söylüyorsun diyor. Ya nasıl olabilir do diyorum diyorum yani.
Yani sadece yani sadece o hani kelimeyi söylediği için <laughs> doğru olabileceğini düşünüyor o esnada.
Do derken nasıl R?
Öyle bir videomuz vardı. O bu arada durmuyor herhalde. Eski telefonlarda yok oldu gitti sanırım.
Abi benim burada anladığım ama şöyle bir şey var. Sen çok uzun yıllar zorbalanmışsın ve böyle hani en deneyecek anda, en böyle kendini savunmasız hissettiğin anda aslında o laf sana gelmiş. Kulaksız Serhan, Doğru Serhan falan vesaire. Bence sen şey de olabilir yani psikolojik olarak kendini kapatmış olabilirsin yani. Belki de vardır içinde bir yerlerde ufak kırıntı. Belki de hani çok, bence kendini sen çok fena bir şekilde kapattın bu olaya. Çekiniyorsun bence. Büyük bir çekince var sende.
Cem, o kadar iyi bir insansın ki beni benden daha çok savunuyorsun. Anlıyorum. Gerçekten yok abi. Yani gerçekten yok. Ben geçen bir arkadaşıma ne sordum biliyor musunuz? Mesela İngilizce şarkı dinliyoruz. Yani söylenen her kelimeyi anlıyor musun dedim. Yani çoğunlukla anlıyorum dedi. Sonra düşündüm. Ya ben Türkçe dinlediğim şarkıdaki şeyleri bile duyamıyorum. Ben iyi duyamıyorum belki de yani. Böyle bir şey de olabilir.
E sen fiziksel bir şeyden bahsediyorsun yani.
Gerçek ya hem fiziksel belki iyi duyamıyorum. Zaten kulak yok denen şey de yok. Bu arada benim hiçbir duyu organım iyi değildir. Çok ilginç. Yine ona da gelelim. Ben iyi göremiyorum, miyopum. Benim koku alma duyum çok kötü. Etrafta kötü bir koku oluyor. Ben aynen hayatıma devam edebiliyorum. Ama koku alıyorum yani alamıyor değilim. Kulağım iyi değil. Ya bir şeye dokunduğumda herhalde hissediyorum. Bir o var yani. Başka var mı duyumuz kaldı mı yani? Hepsinde sorunluyum yani. Ama hayatıma güzel devam edebiliyorum.
Çok üzüldüm ya. Abi şöyle bir şey varmış. Müzikle uğraşan bir profesör, yani bir müzik bölümünde ders veren bir profesör sanırım. Adını bilmiyorum hiçbir şekilde. Sadece bir yerden duymuştum, aklımda fena bir şekilde kalmış. Sanırım doğru bir olay bu. Bir adam profesör olmak için bir şey yapıyor. Şöyle bir deney yapıyor. Kulaksız abi. Parantez içinde senin gibi. beş tane insanı alıyor. Tamam mı? <laughs> beş tane insan alıyor. Ben laf sokmak için söylemiyorum. Kendisi söylüyor artık. Ben de hani şey yap. Ben öyle düşünmüyorum bu arada. Yani. beş tane kulaksız insan alıyor ve bunları çok sağlam bir eğitime sokuyormuş. Yani kendisi bir eğitim metodu uyguluyor adam. Kendisi yapıyor bu metodu. Ve sanırım bir yıl veya iki yıl gibi bir sürede bu insanların beşini de relatif absolut yapıyor. Yani bu şey normal bir kulak seviyesi değil. Bu bayağı iyi bir kulak seviyesi. Çok iyi bir kulak seviyesi yani. O yüzden şöyle bir durum var. Yani bu dediğim muhabbet belki evet yani yetenek olarak bana göre çok düşüksündür veya bilgiye göre çok bilgiye göre çok düşüksündür veya ortalama bir insana göre bile düşük olabilir bu. Ama konu şeye geliyor. Yeterince işte <laughs> azmedersen, çok sabredersen çok sağlam bir kulağın olabilir. Sonucu geliyor bu şeyden, araştırmadan.
Yani ben zorbalanmasaydım bir ihtimal vardı Cem.
Evet, bir ihtimal olabilirdi abi. Çok ufak bir ihtimal bile olsa olabilirdi ama elinden almışlar seni.
Şu anda beni zorbalayan insanlar, yakındakiler, uzaktakiler bunu düşünsün ya. Bir insanın hayatında bambaşka şeyler olabilirdi ama artık yok. Bunu düşünsünler yani.
Ama bak diyor ki çok uğraşmakla olacak bir şey. Yani şimdi senin bunu hastalık derecesinde oturup uğraşman gerekiyordu. Bir düşün, çocukluğunu bir düşün. Hastalık derecesinde ya ben bunu halledeceğim, ben kulak sahibi olacağım diye oturur muydun ya?
Başka şeyler yapardım doğru.
Buradan abi şu sonuca çıkabiliriz ama bak tüm bu konuşmanın sonunda. Artık insanlara şunu diyebilirsin. Ben kulaksız değilim. Sadece çok çalışmam gerekiyor.
Bu şeye benzedi. Grup terapilerinde işte alkolikler şey diyor ya. Ben alkolik değilim. Ben alkolik değilim. En son böyle bir şeye bağlanıyor ya. Ben kulaksız değilim diyemiyorum ya. Gerçekten çok kötüyüm Cem, yapma.
Yok, çok çalışman gerekiyor abi. İstersen olur. Çok istersen olur.
Size güzel bir anımdan bahsedeceğim. Bir gün Fenerbahçe maçı izliyoruz. Tribündeyiz. Yakın arkadaşım var Muharrem. Tezahürat yapıyoruz. Serhan dedi senkron olamıyorsun. Senkronize değilsin dedi. Yani bu kadar kötüyüm herhalde. Gerçekten bu kadar kötüyüm.
Bu arada ben de bir parantez açmak istiyorum. Ben üniversiteye gidene kadar kulağın sonradan oluşabilecek bir şey olduğunu bilmiyordum. Ben direkt şey zannediyordum. Bu doğuştan gelen bir yetenek. İlla ki doğuştan bir şey gelmesi lazım. Bir şey olması lazım yani başlangıç aşamasında. Ama sonrasında bunun böyle olmadığını gördüm yani. Ve o yüzden hani e, şu anda ders vermiyorum ama önceden ders verdiğim zamanlarda çocukların işte aileleri, bazı aileler şey diyordu mesela, hani hiç müzik kulağı yok ama nasıl olacak bakalım falan diyorlardı. Hele ki bu yaşlarda çocuğunuzu piyanoyla haşır neşir ederseniz müzik kulağı oluşma olasılığı çok yüksek. Hele ki çocuk severse, onunla vakit geçirmeyi isterse piyanoyla, yani o sesler kulağa oturuyor bir nokta sonra. Hani ben o şekilde savunuyordum çocukları. Çünkü gerçekten olabiliyor. Yani bir noktada sanki bu dersi almaları için yapıyormuşuz gibi zannedenler de vardı veliler arasında ama yani hakikaten öyle. Özellikle çocuk yaşlardan itibaren bir piyanoyla haşır neşir olunması demek hakikaten müzik kulağının oluşmasına çok büyük bir katkı sağlıyor yani.
Anladım. Yani küçük Serhan'a bir not olsaydı güzel olurmuş bu son söylediğin şey. Evet arkadaşlar, güzel bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün Bilge'yi konuk ettik ve acapella konuştuk. Bence çok güzeldi, çok keyifliydi. Teşekkür ederiz Bilge katıldığın için. Yine bekleriz.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
O zaman Cem de bir teşekkürler desin ve kapanışı yapalım.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.